Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Biliyorum artık son sayılı günlere girdik, son haftalara girdik. Birçoğunuz streslisiniz. Merak etmeyin, ben de stresliydim, herkes stresliydi. Yani birçok insan bu yollardan geçti. Yani sadece bir ay sonra hepiniz bundan kurtulmuş olacaksınız. Peki bu son kalan haftaları nasıl değerlendirelim? Gelin birlikte bunları irdeleyelim. Arkanıza yaslanın, videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere beş tane maddeden bahsedeceğim. Bunların ilki M E B kitapları. Biliyorsunuz ben M E B kitaplarını aslında o kadar da önermiyorum. Yani ben kendim M E B kitaplarını öyle kullanmamıştım. Ancak tek bir ders hariç, fen dersleri, F K B, fizik, kimya, biyoloji hariç. Bu son haftalarda artık daha önceden bakmadıysanız, baktıysanız da tekrar amaçlı olabilir. Bu F K B kitaplarını alın, şöyle bir hızlıca bir okuyun. Alın böyle otururken şöyle bakın geçin. Zaten çok kısa. Yani uzun ama zaten yarısı bildiğiniz gibi etkinlik vesaire. Okulda bize hiç yaptırılmayan etkinliklerle dolu. Öyle okuduğunuz zaman çok kısa bir şekilde bitiyor. Zaten formülle falan gösterilen çok bir işlem yok o M E B kitaplarında. Daha çok mantığını kavratmaya yönelik. Onu bilmeniz size T Y T Fen'de birkaç adım öne geçirecektir. Benim çok işime yaramıştı. Size de aynısını tavsiye ederim. Şu toplasanız hepsi üç dört saatinizi almaz bile, bunları yapın. İkinci maddemiz optik form ve kurşun kalem arkadaşlar. Nasıl yani? Sınava biliyorsunuz yaklaşıyoruz. Daha buna alışkın olmanız lazım. Yani sanki sizin vücudunuz, kendiniz işte her gün on çeyrekte başlıyordu sınav işte. on çeyrekte kalkıp o sınavı oturup çözmeniz lazım artık bence. Bu şey saatleriniz, deneme saatleriniz saat on, on çeyrek gibi başlayabilirsiniz ama bunu yaparken artık lütfen optik form kullanın. Çünkü optik formu doldurmak da bir süre alıyor. T Y T'de optik form kullanmadan çözerseniz niye evde daha yüksek geliyor denemen? Çünkü optik form kullanmıyorsun yani. Daha beş dakika fazladan vaktin oluyor örneğin. O yüzden birkaç netin daha artabilir. Artık optik formu da kullanın. Onu da yani kaydırma falan yapmamak için alışmış olun. Ve kurşun kalemi de kullanın. Çünkü gerçek sınavda kurşun kalem verecekler. Uçlu kalemlerinize artık biraz veda edin. Test falan çözerken yine kullanın da. Yani deneme çözerken kurşun kalem kullanmanızı tavsiye ederim. Ben öyle yapmıştım artık son, son haftalara girdiğimizde. Üçüncü söyleyeceğim şey, biliyorum bazılarınızın T Y T netleri düştü. Hatta bazılarınızın büyük bir kısmınızın düşmüş olabilir. Önceden yaptığınız netleri yapamıyorsunuz ya da hala aynı netlerdesiniz. Bu bana da oluyordu. Çevremdeki insanlara, şu anda sınava hazırlanan öğrencilere de oluyor. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz arkadaşlar. Bu neden olabilir? Çok fazla çözdüğünüzden dolayı olabilir. Eğer her gün vesaire çözüyorsanız ya da bunu çok bir saklama alanımızda oldu da tekrar başlattım videoyu. Dediğim gibi ya çok çok fazla çözüyorsanız ya da büyük stresler altına artık yapmalıyım, ne yapacağım ben, artmıyor falan diye takıyorsanız bunun sebebi olabilir. Ben ne yapıyordum? Biliyorsunuz ben her gün T Y T çözmüyordum çünkü netlerimin düştüğüne inanıyordum. Çok fazla T Y T Türkçe çözdüğüm zaman netlerim düşüyordu benim yani, çok acayip. Çok çözünce düşüyordu. Çok fazla bilgi öğrenmiş gibi hissediyordum paragraflardan dolayı. Ne yapardım peki? O iki günde bir T Y T çözerdim ama A Y T'lerimi her gün çözerdim. Böyle olduğu zamanlarda da şu iki gün, üç gün T Y T çözmezdim. Bu şekilde ara verebilirsiniz. Ya korkmayın, böyle iki gün üç gün çözmeniz diye netleriniz düşmez arkadaşlar. Merak etmeyin. üç gün çözmeyince kimseye zarar gelmez ama fayda gelebilir. Dediğim gibi eğer sıkıldıysanız, stres yapıyorsanız, panik yapıyorsanız, çok fazla çözüyorsunuz dediğim gibi bu iki üç günlük bir ara sizi çok rahatlatacaktır ama A Y T'leri her gün çözmeye devam edin. T Y T çözmediğiniz zamanlarda istiyorsanız iki tane A Y T çözün.
Bu sizin ruh halinize, durumunuza bağlı. Sizlere birçoğunuzun bildiği Puango ve Üniversite Go markasının çıkardığı yeni denemeleri tanıtacağım arkadaşlar. Onları göstereceğim. Böyle güzel kaliteli bir zarfın içinde geliyor. Tasarımı güzel. Açıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Puango neydi Oğuz derseniz de Puango arkadaşlar netlerinizi girip böyle kaç sıralama gelir diye bakabildiğiniz bir uygulama. Biz sınavdan sonra çok çok bakmıştık ki şu anda çoğunuz bakıyordur büyük ihtimal. Ya ben şu kadar net yapsam kaç sıralama gelir, istediğim yer gelir mi falan diye büyük, büyük ihtimal birçoğunuz bakıyorsunuzdur. Şöyle bir cevap anahtarı geliyor arkadaşlar. Buradaki karekodu okuttuğunuz zaman şekil A'da gördüğünüz gibi size özel bir sonuç ekranı geliyor. Sonuç belgesi geliyor arkadaşlar. Kaç sıralama yaptığınızı falan görebilirsiniz. iki bin on dokuzun netlerine göre bu sonuçlar hesaplanmış. Şöyle iki tane optik form geliyor. Optik formlarla çözmeyi unutmayın denemelerinizi. Ve normal Ö S Y M kalitesinde iki tane T Y T A Y T deneme geliyor arkadaşlar. Bunlar sorular gördüğünüz gibi yeni nesil. Şöyle özellikle matematik kısmını göstereyim size. Sosyal bilimler de böyle. Matematik kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar güzel denemeler. Dediğim gibi o karekodu okutarak sonuç ekranınıza ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkler mevcut. Çözmenizi tavsiye ederim. Dördüncü maddemiz tekrar kısmı. Biliyorum çok söylüyorum bunu ama tekrar önemli gerçekten. Çünkü artık çoğu şey öğrendiniz. Çoğunuzun eksik konusu kalmadı. Bir kısmınızın da çok az bir şeyleri kaldı. Onları da bitirdikten sonra artık yani çok fazla konu öğrenmeyeceğiz artık. Öğrendiklerimizi, bu zamana kadar heybemize aldıklarımızı çıkarıp tekrar etme vakti arkadaşlar. Ne yapıyordum ben? Bir buçuk, iki saat, kimi zaman iki buçuk saat tekrar yapıyordum. Çünkü eşit ağırlıkçıydım. Sözel kısmında çok fazla tekrar edilecek şey vardı. Aynı şey sayısalcıysan da fen kısımlarını tekrar edebilirsin. Bu tekrarlarınıza lütfen önem verin. Bu tekrarlar hayat kurtarır. Çünkü bir sürü şey öğrendik ama öncekilerde unutulmuş olabiliyor. Onları tekrar hatırlamak, tekrar zihnimize çağırmak, bu uzun süreli bellekten tekrar normal kullandığınız hafızaya geri onları çağırmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrarlarınızı düzenli bir şekilde yapın her gün. Ve son olarak da değineceğimiz, hepimizde büyük bir stres var şu an. İstiyorsanız direkt bu sınav stresi, kaygı üzerine de bir video çekebilirim. O konuda da söyleyecek bir şeylerim var. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Herkeste vardı bu stres, kaygı, herkeste vardı. Türkiye birincisinde de vardı, herkeste vardı yani. Bunun daha normal bir durum olduğunu kabullenip buna göre yaşamaya çalışın. Hiç eğer stresiniz, heyecanınız olmazsa bu da sıkıntıdır. Niye? Çünkü sınavdayken size bir adrenalin de gerekiyor arkadaşlar. Ve kendinizi çok yormayın. Yani normalde sen on iki on üç saat çalışan bir öğrenciysen bunu biraz daha düşür. bir iki saatte olsa düşür bunu. Niye? Çünkü artık çok yorulmaman lazım. Uykunu iyi alman lazım. Uyku saatlerinizi yine düşürmeyin. Ben ne kadar uyku uyuyordum bu zamanlar? yedi saat en az uyuyordum yine. Uyku saatlerinizi de düşürmeyin. O uyku kalitenizi de arttırın. Dinlenin arkadaşlar. Yani sürekli ders çalışmayın. Farklı kendinizi dinlendiren aktiviteler de yapabilirsiniz. Ne bileyim, bir arkadaşınızla buluşun, oturun. Ee, örnek veriyorum, deniz kenarı bir yerde yaşıyorsanız denize gidin. İşte Ankara gibi bir yerde yaşıyorsanız parklara falan gidin. Yani bir şekilde o stresi üzerinizden atın arkadaşlar. Dinlenin, kendinizi ferahlatın biraz. Sürekli sınav, sınav, sınav insanın beyni doluyor, o da sizi stres sokuyor. Çünkü bütün hayatın sınav oldu. Ne kaç aydır pandemi vardı, evde oturuyorsun, sürekli ders çalışıyorsun. E yani stres olmayacak mı sürekli ona emek verirken? Tabii ki olacak. Dediğim gibi bu stresinizi, kaygınızı biraz daha azaltmaya yönelin. Korkmayın, yani orada iki üç saat geçirdiğiniz kafa dağıtmak için vakit sizin çalışmanızdan almaz. Aksine diğer geri kalan çalışmalarınızın kalitesini arttırır. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.